Her insanın mana aleminde de ayrı bir dünyası vardır. Bu bölümler çok çok önemli ve sırlıdır. Aslında birçok tecrübe yine mana alemini yaşamamız için yaşanmıştır. Şimdi buralarda daha net anlayacağımız bölümlere geçiş yaparız ve deriz ki aslında her şey zıttıyla vardır. Yani hastalık olmadan şifayı, yokluk olmadan da varlığı göremez insan. İnsanın varoluş sebebi önce kendini bilmek ve daha sonra Rabbini bilmek. Kendini bilen Rabbini bilir deriz. Şimdi tekamül yolculuğunda burası aslında insanın aşması gereken çok önemli bir nokta. Buradan sonra mucizelere adım atıldığını net bir şekilde görürüz. Ve öncelikle şifanın gerçekleştiği bölümler bizler için çok değerli ve önemli. Çünkü zahiri gözle görebildiği şifa aslında mana aleminde atmış olduğu büyük bir adımdır. Ve dolayısıyla bütün kapıların şifreleri Ya Şafi esmasının tezahürüdür. Burası bizim için kapıların açıldığı, aslında birçok problemimizin aynı anda bittiğini gördüğümüz yerdir. Değerli kardeşlerim, Allah'ın izni ve yardımıyla bu süreçlerde beraberiz ve bu yolda Allah'ın izniyle çok büyük sırlarla beraber buraları daha net anlayabileceksiniz. Yüksek olan frekanslarınızla bu bölümleri daha net algılama potansiyeliniz oluşacak inşallah. Evet, birçok kardeşimiz bu bölümlerde çok net bir şekilde mucizenin hızlı gerçekleştiğini görürler. Yüce Allah hepimizi bu yolda muvaffak etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.